Bir mağazadaki beyaz eşyalardan bazılarının birer adetinin satış fiyatları ve satış adetlerini veren cebirsel ifade aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Bu ürünlerin satışından toplam 2y artı 3x'in karesi TL gelir elde edildiğine göre bir adet bulaşık makinesinin Türk lirası cinsinden satış fiyatını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Biz istediği TL'nin ne kadar olduğunun açılımını bulalım. 2y artı 3x'in karesini açıyorum. Birincinin karesi 4y kare, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı çarptığımızda 6xy, 2 ile de çarptığımızda 12xy artı ikincinin karesinden 9x kare. Tüm geliri bu kadarmış. Şimdi buzdolabından elde ettiği gelir ikisini çarparak 2xy. Yine çamaşır makinesi için ikisini çarparak xy artı 4y kare, 4y kare, 4y kare, 4y karesi buradan gelmiş. 3xy burada var. 3xy'sini düşersek 9xy artı 9x kare. 9x parantezine alırsam y artı x yapıyor. Satış adeti bulaşık makinesinin x artı y ise x artı y'ye böldüğümüzde bir tane bulaşık makinesinden elde ettiği geliri buluruz. Bu ikisi birbirini götürdü. 9x'miş bir tane bulaşık makinesinin geliri.